Benimle birlikte bir CrossFit antrenmanına geliyorsunuz. Hazırlanıyoruz. Saçımı toplayacağım. Şu Morfoz'un köpüğüyle.
Sekizde miydi aşkım?
Ne?
Sekizde miydi?
sekizde anne. YouTube'a vlog çekiyordum tam da. Hello. Köpükleyeceğim şimdi. E, bu sporda bu köpük tutuculuğunu inanılmaz iyi yapıyor. Saçımı toplayacağım. Böyle bayağı böyle yediriyorum arkadaşlar. Estetik metastatik hiç umurumda değil şu an. Şimdi size bir CrossFit antrenmanımı çekmek istedim. Reyhan'la birlikte gideceğiz, en yakın arkadaşımla. Hatta biraz geç bile kalıyor olabilirim. Bugün evden çalıştım çünkü. Hemen pıtı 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 böyle alıyorum buralara. Akşam gelince de zaten yıkayacağım için de hiç sorun değil. Bakın çok güzel tutuyor bebek saçlarım. Burada ışığı açmadım ama evet, giyindim. Birazdan da çıkacağım. Şöyle alıyorum. En rahat ettiğim spordaki saç modelim bu. Hani bu şekilde alıyorum. Şuradan çıkanları da genelde şunun içine yedirmiş oluyorum. Ay. Şimdi bir parfümle, parfüm dediğim body mist yani, güzel kokalım. O da Mara'nınkini kullanıyorum. Şöyle. Ve gidiyoruz.
Koordinasyonla devam ediyoruz. Sarılara basmadan, sarılara, sarılara basmadan aralardan tane tane adım adım düz koşu yapacağız, tamam mı?
Zıplayacağız mı?
Şunu yapacağım. Burada şu var.
Ya.
Bu. Anlaştık. Hadi bakalım. Bravo.
Basıyorum ama ben ya.
Bastıysan elendi.
Yandık çık. Yandık çık.
Bravo.
Kaç tur yapacağız?
Devam et, söyleyeceğim. Bu daha iyi. Güzel. Hareketi değiştirdim. Şimdi çift ayak parmak ucunda her araya zıplayarak gidiyorum. Tamam mı? Hızlı hızlı.
Bunu mu yapıyoruz?
Aynen öyle. Ama her araya basacağım. Dengemi koruyacağım. Gördün mü? Bak hemen ne oldu? Vücut öne gitti değil mi? Onu koruyacağım.
Tamam.
Bravo. Evet bu.
Tavşan.
Dengeni koru. Evet. Bravo. Sürekli hızlı ve dengeli bir şekilde. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Bak ayağım omuzlarımın altında değil mi? Şimdi öne lunge yapıyorum sadece, tamam mı? bir, iki, hı?
Tek ayak mı iki mi?
Sadece sağ ayak.
Sadece sağ.
üç, dört. Ayağımı koyduğum yer bak, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Nasıl?
Buraya aldım ya ayağımı. Sonra ayağım buraya gelirse yanlış olmuş olur. Ayağım omzumun altına geliyor. Bak öne gitti ya ortaya merkeze. Bak yine aynı yerine geliyor, tamam mı?
Elimizi koyacak mıyız?
Aynen. Aa, yok yok, sadece esniyorsun aşağı doğru.
Ha, bu kadar.
Aynen. bir, iki, üç, dört.
Reho.
Gel. Gel. YouTube'a yan video çekiyorum YouTube'a. <laughs> Bu sefer de YouTube'a.
Evet.
Bu kemer onunla da yapabilirim dilerseniz ya.
Tamam, yok. Bu ideal.
Okey.
Tamam, güzel. Evet, hareketimiz şu arkadaşlar. Yanaştım, kısa, kısa, kısa. Bunu çalışıyorum, tamam mı? Evet, hareketli bir şekilde. Evet, bir, iki, üç, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yarım squat pozisyonundayım. Evet, bir, iki, sıçra, üç, dört, beş.
Evet efendim, spordan gelindi, duşlarımız alındı. Evet, ilk defa boneli bir saç sosim bugün geldi. Bugün hiçbir şey sürmeden, yani da yarın evdeyim, ev shiftindeyim yine. Ama bir denemiş olacağım şu an. Hiçbir şey sürmeden nasıl bir hacim alacak, sarabildim mi saramadım mı, burası geniş mi kaldı bilmiyorum, bakacağım. Şimdi bakımlarımı yapıyorum. Bir yandan da adı çay içiyorum. Şöyle kullandığım da bu Vichy'nin kolajeni. Bu tıpasına çok az geliyor. O yüzden de şöyle elime alıyorum ve bu şekilde bütün yüzüme elimden şey yapıyorum. Yarın sabah da şey yapacağım. Şöyle düşmüştüm. Sadece normalde crossfit antrenmanı çekecektim ama istediğim gibi antrenman çekemedim. O yüzden de ya çektim ama çok ışıklandırmayla alakalı bir sıkıntı yaşadım açıyla ilgili diye düşünüyorum. Benim de acemiliğim bu arada YouTube vlog için. Ee, o yüzden dedim ki evde çalışmamla birleştirmiş olayım ve akşam yapmış olayım. Şimdi bunu sürdük. Böyle Vichy'nin. Bu arada tırnaklarıma bakın. Çok güzel olmadılar mı? Böyle sürdük efendim. Şimdi Kiehl's'ın bu Ultra Facial'ın Overnight sadece gece sürülen bir maskesi var. Bunu da bitirmiş, bitirmek üzereyim. Zaten nemlendiricisini bitirdim de yani bunu çok seviyorum. Ultra Facial ailesine dair her şey favorim benim maalesef ki. Şimdi bunu da böyle gece sürüyorum sabaha kadar nemli kalıyor ya. İnanılmaz güzel bir şey. Bitti. Nemlendiricim de bitti. Şeyim de bitti. Neydi onun adı? Bu da bitmek üzere. Az kaldı yani, dibinde kaldı. Şöyle göstereyim. Böyle. Bakın parlaklığına ve çok iyi. Normalde göz altlarıma da Kiehl's'ın avokadosunu geçiyorum ama o da bitti. <laughs> Çok kullanıyorum ve bitiyor. Onun yerine de yine aynı aileden diyeyim. L'Oreal ailesinden bir göz kremim var. Evet, onu da göstereyim. O da bitmek üzere, aynı şekilde kullanıyordum. O da yine L'Oreal ailesinden diyebiliriz. Şöyle az kaldı dediğim gibi. Hı. Şöyle alıyorum bunu böyle ki göz altıma da uyguluyorum ki sabaha sıkıntı olmasın diye. Gidi gidi bir susun ya. Şöyle. Hı.
Yedirmiş oluyoruz. Şimdi bunu burada kapatacağız. Bugün bir Eylül'dü biliyorsunuz. Yarın iki Eylül'de sabah kahvemizde görüşmek... Ya sus, sus, var benim gece gece. Sabah kahvemizde görüşmek üzere. Size öptüm.
Günaydın. Hızlıca suratımı yıkıyorum. Kahve yapıyoruz ve saçlarımı açacağız.
Şimdi dokuza bir on beş dakika falan var. Çalışmaya başlamadan önce şunu açmak istiyorum da düşüyorsunuz. Bu arada bunu boneli olanı ilk defa aldım ve denemek için aldım. Yani ve hiçbir şey sürmedim. O yüzden nasıl tuttuğumu bilmiyorum şimdi. Çıt çıtından açacağım. Evet, ben topladım. Öyle daha rahat sardım. Şimdi buraları da açacağız. Ve saçıma sardım şimdi. Hiçbir tutuculuk falan, köpük falan sarmamıştım. Ama çok güzel olmuş. Bakın. Bakın. Aa, bir de bunu köpükle köpükle saç kremiyle çok iyi olur. Ben çok beğendim. Birazdan işe başlayacağım şöyle. Ben yatağımda çalışmayı çok seviyorum bu arada. Şöyle bir yulaf lapası yaptım kendime. Bugün birazcık tatlı yemek istediğim için yaban mersini tahinli bademli yulaf yaptım. Türk kahvem var yanında. Sularım hazır. Gözlüğüm ve vlog tutacağım. Bu da, bu da ben ara ara yine çekerim dediğim gibi. Şimdi çalışmaya geçmem lazım. Kocaman. Öptüm. Evet, bir şeyler yedim. Çayımı içtim. Biraz kendime gelmeye çalışıyorum. Şimdi bir kargom gelmiş. Birlikte ona bakalım. Çok güzel. Bakın. Bayıldım. Bazı ufak tefek günahlar işlenmiş olabilir ama bugüne değdi. Bir de bir P R paketim gelmiş şimdi. Moladan geçmeden, yani molamı bitirmeden size onu göstermek istiyorum. Ben şöyle göstereyim. Yabulas'tan şöyle bir paket gelmiş. Burada da alalım. Hemen açalım. Öncelikle çok tatlı paketlenmiş. İçinde böyle bir kartımız çıkıyor. Şöyle bir saç kremimiz var. Şöyle bir saç yağımız var. Bir de aynı serinin şampuanı var. Yavulas'a teşekkür ederim. Bunları deneyeceğiz. Videoyu burada bitiriyorum. Çünkü iki saat daha çok çalışacağım ve sonra akşam bir şey yapmayı planlamıyorum. Yani dışarı çıkacağız muhtemelen. O yüzden muhtemelen editlerim bir sonraki vloglarda. Görüşmek dileğiyle.